Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin ve altcoin'ler hakkındaki son durumu inceleyeceğiz. Durumlar nedir? Senaryo nedir? Yön neresi gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu tamamını izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Elinizde A D A varsa, Ethereum varsa veya farklı bir altcoin varsa bu videoyu seyretmeniz lazım. Çünkü arkadaşlar Bitcoin nereye giderse altcoin'ler oraya gidecek. Yani şu an altcoin'lerden bir performans beklemeyin. Piyasadaki kararsızlık durumu mevcut. Onun için de bu videoyu tamamen izlemenizi tavsiye ederim sizlere. Yani bu Bitcoin grafiği diye geçmeyin yani direkt. Benim grafiğim incelenmiyor, incelenmiyor diye düşünmeyin. Bunu istemiyorum. Hemen videoya başlayalım. Yaklaşık olarak üç Mart'tan itibaren arkadaşlar şuradan e, red yemeye başladık. Bu trend line'dan, düşen trend line'dan red yemeye başladık. Ve e, dün bir kere daha denedik ve üstüne atmayı başardık en sonunda. Düşen trend kırıldı diyebildik. Peki. Yani düşen trend kırıldı. Çok güzel. Bunu diyebiliyoruz aslında ama bir sorun var arkadaşlar. Bollinger'ın üst bandına attık, tamam, orada bir kapatma yapamadık. Yani ben bunu retest hamlesi sayamıyorum. Bu fake out'muş. Geri altına geldi bakın. Fake out'muş yani bu bize fake vermiş. Yeniden yükselişe geçeceğim e, hamlesi vermiş. Şurada da çoğu kişi zaten bakın R S I ellinin üstüne attıktan sonra yeniden elliyi test ettikten sonra uçuş bekliyordu herkes. Ben de yani öyle beklerdim açıkçası. Yeniden şöyle yetmişin görmesini beklerdim. Öyle olması daha temiz olurdu. Yani üst bandı bir denemesini beklerdik açıkçası. Ama Bitcoin o hareketi yapmadı. Ben e, aslında dün bazı arkadaşlarım long pozisyon açmış, bana da mesaj attılar ama stop olmuşlar. Şuraya bir yere stop koydukları için, geri yakın mesafe stop koydukları için. E, ben şunu bekliyordum açıkçası. Şuranın kırılmasını bekleyecektim. Çünkü şu tepe kırılırsa, yani bu tepe kırılırsa arkadaşlar O B O'da e, çalışmamış olacak. O B O formasyonu var burada. Bir de şu konuya da e, açıklık getireceğim. Ya YouTuber'ların çoğu Tobo diyordu. Evet, Tobo vardı. Ben de gördüm onu. Size şöyle göstereyim hatta. Şöyle bir Tobo vardı. Ters omuz baş omuzdur arkadaşlar. Tobo nedir diye bilmeyenler için ters omuz baş omuz, bakın omuzlar başta terste. Yani buradan da yükseliş bekliyordu hepsi ve yükseliş hedefi neresiydi diye sorarsanız şöyle boyunu aldığımız zaman <clears throat> yani altmış iki bin civarını herkes bekliyor diyordu yükseliş gelecek. Ama biz şuradan red yedik zaten. Tobo gitti. Hala <clears throat> hala Tobo bekleyenler var. Özür dilerim bu arada. Hala Tobo bekleyenler var. Tobo gitti yani. Onu söyleyeyim. Tobo artık çalışmaz. Sebebi de şu, şuradan red yedik. Red yemeyip onun üstüne kırsaydık e, Tobo çalıştı diyebilirdik ve hedeflere doğru emin adımlarla gidebilirdik. Peki ben de şunu söylüyorum şu an. Ben de dört saatlikte Obo görüyorum. Yani bakın. Omuz, baş, omuz. Hatta sağ omuz daha aşağıda olduğu için daha güvenli bir obo. Şöyle de şuradan kırıldığını varsayarsak, şunun altından kırılırsa Şuradan da çekelim. Decline'ımızdan boyunu alalım. <clears throat> Bakın bu da diyor ki çift dip yapacak diyor. Yani çift dip senaryosu da olabilir diyor. kırk üç bin gelebilir diyor. Bu omuz baş omuza göre de çift dip gelecek, yani kırk üç bin gelecek. Yani gördüğünüz gibi aslında piyasada e, kararsızlık durumu da mevcut. E, yükseliş senaryosu veren habire YouTuber'lar da var. Bunları ben yani kesin yükseliş verenleri ciddiye almamanızı ve kesin düşüş verenleri de ciddiye almamanızı tavsiye ederim şu aralar. Çünkü yani şu an çalışmıyor bir şey. R S I elli çalışmıyor mesela. Adam buradan tepki bekliyor, bir daha çalışmıyor. O tuhaf. Benim de o tuhafıma gidiyor. Yani şuradan yükseliş gelmesi lazımdı açıkçası. Ee, bir de arkadaşlar D X Y grafiğine baktırmak istiyorum. Asıl bizim bu durumda olmamızın sebebi aslında D X Y. D X Y Cuma günü kapattı ve çok güzel bir yerde kapattı aslında. Yani dolar tutanlar için çok güzel bir yerde kapattı. Ben şuradan red yedikten sonra doların gevşemesini bekliyordum ki kripto paralar uçsun. Ama dolar e, gevşemedi. Bunun için de pazartesini bekleyin arkadaşlar. Elinde hala nakit olanlar bence bir pazartesini beklesin. Sebebi de şu: eğer ki dolar yukarıya doğru sert hamleler yapmaya devam ederse, şu direnci de kırıp yukarıya doğru sert hamleler yapmaya devam ederse e, o zaman sıkıntı daha da büyük olabilir. Kripto para piyasasında, borsalarda e, düşüşler meydana gelebilir. Bunu da söyleyeyim. İnsanlar dolara daha fazla önem verebilir. bir nokta dokuz trilyon dolar diyoruz. Evet, o dağıtılacak ama arkadaşlar onu da e, şey yapmışlar. Faize yönlendirmeye çalışıyorlar halklarını. Kesin kazanç olarak inandırmaya faizi arttırıyorlar. E, çoğu kişi de şu an faize geçiş yapıyor açıkçası. O da biraz sıkıntı. bir nokta dokuz trilyon doların hepsi faize geçer mi bilmiyorum. Geçmez herhalde ama bizi kötü etkileyeceği kesin. Çünkü doları değer kaybetmesini bekliyoruz. Biz dolarla ters çalışıyoruz. Dolar biraz değer kaybederse kripto paralar değer kazanacaktır. E, bu da böyle gider aslında arkadaşlar. Bir de e, şuradan bizim normal grafiğimize bakalım. Evet, bakın bu da çok güzel çalışıyormuş aslında. Buna bakabilirsiniz. Ama bu arkadaşlar BitMEX olduğu için bir elli yüz dolar fark var. Sanırım evet, elli yüz dolar fark var. Ee, onu siz kendiniz ayarlarsınız. Bakın sıfır altı yüz on sekizden demiştik, red yedi demiştik. Daha sonra bakın sıfır iki yüz otuz altıdan e, nasıl tutunmuş. Sonra yeniden e, sıfır üç yüz seksen ikiye bakın denemiş. Denemiş, üstüne atmaya çalışmış, sonra fake vermiş. Burada da burada da fake vermiş, altında kapatmış. Yeniden burayı dener mi bilmiyorum. Benim umudum şuydu açıkçası. Yeniden bir çift dip bekliyordum. Bu kanal yapısı da bakın geçmişten itibaren geliyor. Bu da çok güzel bir kanal yapısı. Ee, yani kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim bir de. Bu kanal şey yapabilir arkadaşlar, ona da bakalım. Yani bu altı denedikten sonra, şöyle bir altı denedikten sonra ben bir yukarıya artık gideceğini düşünüyorum da bu altı ne kadar erken denerse bizim için o kadar iyi açıkçası. Çünkü yükseliş senaryosu gelir böyle böyle, yani daha zirveyi görmediğimizi düşündüğümden dolayı, ben boğa sezonunun tam bittiğini düşünmedi, düşünmediğimden dolayı yani bu zirve gelirse de şaşırmam açıkçası. Yani benim için hiçbir sorun da olmaz bu gelirse, yaşanırsa. Şimdi baktığımız zaman Ee, hangi seviyeler önemli? Bu seviyeleri öncelikle ekran görüntüsü alın arkadaşlar. Kullanırsınız, bence gayet iyi çalışıyor. Siz de görmüşsünüzdür. Hangi seviyeler önemli? Şu tepeyi kırmamız lazım öncelikle. Yani şu e, tepeyi kırarsak deriz ki tamamdır, O B O da iptal oldu. Omuz baş omuz formasyonu da iptal oldu diyebiliriz. E, Bitcoin kendini kurtardı diyebiliriz. Ben bir de arkadaşlar Bitcoin'e geniş çaplı bakmanızı istiyorum. Bakın Bitcoin'in bu aylık grafiği, bir aylık grafikte inceliyoruz şu an Bitcoin'i. Bitcoin'in bir aylık grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar genelde bakın Bitcoin koşusunu yaptıktan sonra bir dinleniyordu bakın. bir, iki, üç, dört, beşinci mumdan sonra bir kırmızı yakıyordu, dinleniyordu. Şurada bakın üç mum yaktı, dinlenme bu ayı sezonunda. Yani bir dinlenme aşamasına geçiyor bakın. bir, iki, üç, dört, beş mumu yaktı, bir kırmızı yakıyordu. Lan burada adama bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş mum yaktı. Bu mum daha kapanmadı ama hala yeşil. Yani acaba diyorum burada bir kırmızı mum yakar mı diye bir düşüncem geliyor. Bu ay kırmızı mumla kapatır mıyız diye bir düşüncem geliyor. Çünkü yani sıkıntı arkadaşlar, hiçbir şey direkt yükselmez. Yani yükselirse de sorun vardır. Doge gibi düşüşü de öyle olur. Yani hiçbir şey böyle artmaz. Artarsa da şöyle de iner. Yani bu da sıkıntı yani. Onun için Bitcoin'de artık şöyle küçük bir düzeltme gelirse çok mükemmel olacak bence. Hem kırk iki bin kırk üç bin seviyelerine kapatırsa e, bu mum kırmızı yakmış olacak. Hem de bizim canımız yanmamış olacak. Fazla sert düzeltme gelme, gelmemiş olacak. Şöyle kırk iki bin kırk üç bin civarında bir aylık kapatma gelirse de çok güzel olur bence. Hem R S I'lar soğur, şu R S I biraz gevşer. Şu uyumsuzluk giderilmeye çalışır. Yani bakar mısınız şuradaki R S I kaçmış? doksan altı civarında. Buradaki R S I kaç? seksen dokuz civarında. Yani sıkıntı var burada. R S I'nin biraz gevşemesi lazım. Aylık civarında çok şiştik yani. Ee, aslında biz gevşeyecektik arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ben kırk iki binden sonra o Elon Musk'ın yaptığı o spekülatif, spekülatif yükseliş sonucunda e, sorun var orada. Yani adam karışmasaydı biz ne güzel orada otuz dört otuz beşte takılacaktık. Şu R S I düzenlenecekti. Sonra belki biz yüz bine daha güzel çıkacaktık. Daha e, iyi çıkacaktık. Adam geldi piyasanın içine etti. Sonra paralarını aldı kaçtı adam. Roketini mi yapıyor artık ne yapıyorsa. İşte adam e, bizim tüm hayallerimizi bozdu. Ben açıkçası şurada bakın şu ay ben bir kırmızı mum yakarız diyordum. O da otuz beş bin otuz dört bin civarında kapatır. Sonra da koşuya devam ederiz diyordum. Buradan daha mal ekleriz diye düşünüyordum. Bitcoin de alırız diye düşünüyordum. İçine etti yani. Hala hayran olan kişiler var. Ben hiç saygı bile duymuyorum yani adama yaptıklarından sonra. Şurada göstermek istediğim şu arkadaşlar, R S I burada çok şiştiği için ve R S I uyumsuzluğu da mevcut olduğu için bu R S I'yi yetmişe gelmesi demek fiyatın da biraz gevşemesi demek. Bu olası bir durum. Yani burada büyük bir R S I uyumsuzluğu var. Bakın ben demiyorum ki Mart ayında bu R S I uyumsuzluğu gidecek. Belki Mart ayında yeniden yetmiş bin olur, bilemem. Ama bir ay sonra veya belli bir gün sonra biz artık e, Burada aylıkta kırmızı mumu yakacağız. Bu artık yani garanti bir şey benim için. Bir kırmızı mum yakacağız. Hem de hacimli bir kırmızı mum yakacağız. Düzeltme ne kadar e, geç olursa o kadar da sert olur. Bunu herkes biliyor. Onun için arkadaşlar yani şu mum belki kırmızı kapatırsa daha iyi olabilir bizim için. Bilemiyorum yani söylemek istediğim aslında şu: risklerinizi yönetin. Buradan aldıysan kırk sekizden aldıysan kırk altı bine bir stop loss at. Belli olmaz. Uyanırsın sabah bakmışsın fiyat kırk iki binde. Onun için yani stoplarınızı yönetin, risklerinizi yönetin, risk analizinizi yapın. Bu video biraz uzun oldu biliyorum ama hepsine değinmek istedim. Piyasanın belirsizliğini siz de fark etmişsinizdir. Onun için arkadaşlar sert bir hareket gelecek. Bollinger Bandı daralmaya başladı. Risklerinizi yönetin. Yani e, bu harekete karşı kendinizi koruyun. Stop loss bunun için önemli. Onu söylemek istiyorum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.